Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla kadınlara pozitif ayrımcılık sağladığımız millet evlerinde yeni dönem başladı. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz bünyesinde yer alan dört millet evi ile kadınlar hem meslek öğreniyor hem de ev ekonomilerine katkı sağlıyor.
Kendimize kıyafet, gömlek, pantolon. Ya çok faydası oluyor yani. Ya çok güzel bir yer. Çok faydalandık buradan.
Meslek edindirme ve hobi kurslarımız ile kadınlarımıza el sanatları, kuaför, okuma yazma, dikiş nakış, bilgisayar ve Kur'an-ı Kerim kurslarını sunuyoruz.
Burada kendimizi geliştiriyoruz. Daha iyi yani. Çok memnunuz. Hocamızdan memnunuz. Katkısı bayağı bize var. Kendimizi geliştiriyoruz. Çocuğumuzu kreşe getiriyoruz. Çocuk da gelişiyor. Hani biz de gelişiyoruz.
Uzman hocalardan teorik ve uygulamalı eğitim alan kadınlar kendilerini geliştirme fırsatı buluyor.
Bunları yaptım. Yani yaptıkça hoşumuza gidiyor. Daha çok yapmak istiyoruz. Daha çok bir şeyler öğrenmek istiyoruz yani.
İstediğimiz her şeyi dikebiliyoruz. Elbise, pijama, her türlü şey dikebilme imkanımız var. Satışını yapmıyorum, öğreniyorum, kendime dikiyorum, yakınlarıma.
Alışıyorum. Allah hocamızdan razı olsun. O da olmasa biz öğrenemeyiz. Etkinliklere katılıyoruz. Arkadaşlarla tanışıyoruz. Çok güzel şeyler alışıyoruz. Bizim için çok güzeldir. Bir an yani evden çıkıp da buralara gelmek çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey yani.